Hiç konuşulmayan, kadınları içten içe üzen bir konu var. Bir kere düşük yaptıysak, öncelikle bunun nedeni ne olabilir diye sizi soruyu yöneltmek istiyorum.
Hı hı.
Ve sonrasında bir kere düşük yapan kadın hep düşük yapar mı?
Evet, çok korkulan değil mi?
Evet.
Biz cevap verdiğimiz zaman ağzımıza bakılıyor acaba ne denecek diye. Şimdi bir kere düşük yapan kadının %90'ın üzerine bir sonrakinde sağlıklı bir şekilde gebelik ve kucağında bebek aşamasına geçecektir. Bence en önemli bilgilerden biri bu. Düşüklerin en sık sebebi biliyoruz ki kromozomal anomaliler. Yani genetik sebeple olan durumlar. Fakat bunlar sık tekrar eden durumlar değil. Ne zaman burada araştırmalıyız ve biraz daha kaygılanmalıyız? 2'den fazla düşük yaptık. Burada mutlaka genetik sebepleri, rahmin anatomik doğuştan gelen sebeplerini, bazen bir oraya yerleşen miyomu, başka hastalıkları aklımıza getirmeliyiz. Ama bir kez düşük yaptık, standart bir normal muayene yeterli, ileri bir araştırmaya gerek yok ve bu çiftlerimiz bilmeli ki bir sonraki gebeliğinde %90 üzerinde sağlıklı bir gebelik ve kucakta sağlıklı bir bebek olacak.